Türkiye'nin birçok bölgesinde sulak alanlar, göller maalesef kurumaya devam ediyor. Kuruyan göller arasına Muğla'daki Marmara Gölü de girdi.
Kuraklık ve iklim kriziyle birlikte göl ve barajlar kuruyor. Manisa'daki Marmara Gölü de kuruma noktasına geldi. Gölde sular neredeyse tamamen çekildi. Gölün kuruma noktasına gelmesine sebep olarak hızlı buharlaşma ve kaçak sulama gösterildi. Devlet Su İşleri tarafından 1945'te tarımsal sulama amacıyla oluşturulan Marmara Gölü, ortalama yıllık 150 milyon metreküp suyu Gediz Ovası'na veriyordu. Bir dönem tepeli pelikan, küçük karabatak gibi çok sayıda su kuşuna ev sahipliği yapan ve sazan avlanan gölde bu yaz küçük bir alanda ve yaklaşık 10 santimetre yüksekliğinde su kaldı.
Kış yağışlar yetersiz olduğundan dolayı gölümüz şu an kurumak üzere. Kurudu da yani gölümüzde bir haftalık falan bir su kaldı. Bir haftaya da kuruyacak. Vallahi bu gölümüz 2 yıl önce şuralardaydı, dolu sayılırdı. Bu çevredeki köyler 7 köy, Göl Marmara. Buradan balıkçılıktan %80'i, benim kendi köyümün bile %80'i balıkçılıktan geçiniyordu. Bu gölden Manisa Ovası, Melemen'e kadar sulanıyordu. Sulamaya da katkısı oluyordu.
Bu seneki tablo şu anda tamamen kurudu. Kurudu. Kuruduğu gibi karşı alanda büyük araziler açıldı. Herkes tapulu arazisi gibi herkes sürüyor, biçiyor. Ceza yazılıyor diyorlar ama ne derecede ne yazılıyor belli değil. Şu anda kaç metre su var? Tahmini söyleyeyim 10 santim falan. 10 santim su var. O da karşı bölgede bir az bir alanda var. Bu tarafı gölün %90'ı kurudu şu anda.